Herkese merhaba. Osmanlıca Matbu Metin Okumaları çerçevesinde Mizancı Murad'ın Tarih-i Ebu'l-Faruk isimli eserinin Şehzade Bayezid'le ilgili olan kısmını okumaya devam ediyorum arkadaşlar. Son okuduğumuz videoda Şehzade Bayezid İran'a artık sığınmıştı. Bayezid Sultan'ın 10.000'e karip olan maiyeti cali bir dikkat ve endişe oluyordu. Endişe ve dikkat çeken. Mükemmel ve müsellah asker, silahlanmış asker, hatırı sayılır bir kuvvet idi. Olmasa bile bu kadar kuvvet şahın işine gelemez idi. Şahın şehzadeyi kabul edişi bir suretle istifadesini temin eylemek maksadına mebni idi. Ya şehzadeye hükümeti pederinden zapt etmeye muavenet edecek, ana bedel olarak tevsi-i hudud ve nüfuz eyleyecek yahut pederine ve biraderine Bayezid Sultan'ı bahalıca satacak idi. Evet, burada ilk olarak zaten iki ihtimal var. Babasına karşı babasını alt etmeye yönelik yardımını vermek veya teslim etmek. İlk mülakatında Bayezid'e sultanı birinci şıkka sevk etmek mümkün olmadığını anladı. İkincisini tercih etti. Bunun için türlü hile ve desiseler ile Bayezid Sultan'ın maiyetindeki askeri birer bahane ile yanından teb'id ettiler. Yanından uzaklaştırdılar. Hatta bunların kısmı küllisini müstevfa tahsisat ile, yani çok fazla tahsisat ile kandırarak İran hizmetine nakl eylediler. İşte bu suretle hadsiz zulm ve vahşet göre gelmiş İran'ın cetveli vukuatında bile mevki-i mahsus teneffür tutmaya layık olan, yani özel bir mevkide nefret etmeye layık olan ve Osmanlı tarihi ile şan-ı hükümdariyi, hükümdarın şanını ihlal etmek emrinde eşi bulunmayan yahut Papa 6. Alexander Borgia'nın defteri Defter-i amaline idhale şayeste bulunan bir vak'a-i faziha ve facia icra olunmuştur. Burada ancak Papa'nın yani burada bir kastettiği ancak Papa'nın yapacakları ameller, yapacağı deftere yani cetveline bir nevi girmeye layık bulunan, yani bu İran'ın yaptığını ancak Papa kendisi için düşünebilirdi bağlamında bir vak'ayı faziha, ayıp, kusur, suç ve facia icra olunmuştur. Bir tarafta Şah-ı İran Tahmasp Şah, öbür tarafta hissiyatı asliyesi gürleşmiş Kanuni Süleyman Han'ın gölgesi ile Osmanlılıkta devri edbar ve zevali ihdas eden Selim-i Sani bulunuyorlar. Evet, bir tarafta Şah Tahmasp, devrin büyük şahlarından biri kesinlikle. Öbür tarafta tüm hissiyatının gür hale geldiği, arttığı, daha hissi olduğunu söylediği Kanuni Sultan Süleyman. Ve diğer tarafta ise devri idbar ve zevali, yani kötü, talihsiz bir devir, devri idbar ve zevali oluşturan 2. Selim, Sultan Süleyman'ın olduğu. Bizim tarafta zillet ve meskenetin son mertebesi Şah tarafından dahi insaniyet şikenane, insan avlarcasına, insaniyet avlarcasına tama ve had maruf fevkinde bir alçaklık enzarı ibreti aleme arz-ı vücut ediyordu. Evet, burada tabii bizim tarafımızdan böyle bir zillet ve kötü bir durum. Yine Şah tarafından da insan avlarcasına tama etmek, buna tama etmek ve had, yine had etmek, maruf, haddi maruf bilinen bir had üstünde bir alçaklık, bir sınırı aşmak olarak alemin ibret nazarında arz-ı vücut ediyordu. Sultan Süleyman ile Selim Sultan'dan muttasıl sefirler geliyorlar. Mekruh müzakerelerde bulunuyorlar. Şah dahi her birine birer elçi ile mukabele ediyor. Tebriz'de ihdas olunan müzayede ve münakasa-i iblisaneye Erzurum'da, Amasya'da, İstanbul'da devam olunuyor. Bu kusurlu, eksik müzayedeye, şeytanca olan bu müzayedeye Erzurum, Amasya ve İstanbul'da devam olunuyor.
Bizde ya teslim yahut idam edilmesi talep olunuyor bizden bulunuyor. Öbür taraf her ikisini esasen kabul ediyor. Yalnız ücret-i marifetin, bu işin ücretinin mümkün mertebe yüksek olması iltizam ediliyor. Bir aralık ücret fezahat olmak üzere, ücreti fezahat, suç ücreti, bedel ücreti bir nevi olmak üzere Kerbela ve Necef havalisini maan Bağdat vilayetinin iadesini şart koymak raddesine varıyorlar. Yani karşılığında bu yerleri istiyorlar. Özellikle Kerbela ve Necef'i. Müzayedecilerin ön sırasında bulunan Selim Sultan buna mail görünüyor. Yalnız bazı ümeranın galeyanı efkarı üzerine bu şartı red ediyorlar. Yani Sultan Selim, II. Selim bu fikire sıcak. Ancak tabi bazı ümera, emirler, fikirler, efkar, fikrin çoğulu, fikirlerin galeyana gelmesi üzerine bu şartı reddediyorlar. Biçare Bayezid Sultan'ın şu rükni Necibi Ali Osman'ın, Ali Osman'ın Necip, güzel adamı, bu sıralarda çektiği azap her bir tarifin fevkindedir, üstündedir. Maiyetinde kalmış olan cüz'i bendeganından dahi kendisini mahrum, yani az bir kölelerinden dahi kendisini mahrum bırakmak üzere halkı tahrik ile sarayına hücum ediyorlar. Şehzade yanında bulunan dört oğlunu kudurmuş olan halkın tahrikatından vikaye etmek için başka çare göremeyince kendi eliyle anları kesmeye, sonra kendi nefesine kıymaya hazırlanıyor. Evet, öncelikle bu halkın yoğun tahrikleri vesaireden dolayı Şehzade Bayezid önce evlatlarını sonra kendisini öldürmeyi düşünüyor anladığımız kadarıyla. Bunu haber alan Şah telaş ediyor. Af ve itizar ile ricalini sevk ediyor. Özür dilemek, af dilemek babında ricalini gönderiyormuş. Bir işaret üzerine halk güya sükunet bulunuyor. Şehzade ikramen güya ziyafete davet olunuyor. Fakat yolda gider iken pusuya konmuş olan asker tarafından tevkif ediliyor.
Maiyetinden tecrit olunuyor, pejmürde elbise giydirilip sokaklarda halka tahkir ettiriliyor. Taassupları kabarmış olan ehli Şia, Bayezid Sultan'da Kerbela'nın intikamını almak için bir vesile görüyor. Tahkir ve tecavüzün hiçbir nev'i ile kanamıyor. Burada Kerbela'nın intikamını almak amacı güttüklerini ifade etti. Tarihlerin sonu gelmiyor. Akıbet putperestlik devirlerinin yadigarı bulunan Muharrem matemini maskaralıkları sırasında arkasında yırtık elbise, belinde bir lam harfi çıkmamış şurada, belinde kirli ip kuşak, saçları metruş, tıraşlı, başı açık olan şehzade ile dört nevcivan mahdumu, Muharrem aşkıyla sarhoş olan Kızılbaş alayları arasında sokak sokak gezdirilip hayale sığabilecek tahrikatın envaına, farklı türlerine düçar edildikten sonra Selim Sultan tarafından memuren gelen cellatlara teslim olunuyorlar. Bu cellatlar dahi Şecere-i Osmaniye'nin şu beş nihal-i necibinin, necip olan fidanının azaplarına kementleri ile nihayet veriyorlar. Evet, 15 Muharrem 969 tarihinde cellatların marifetiyle tabi Şehzade Selim'e teslim ediliyor. Onun görevlendirdiği cellatlar tarafından Beyazıt'la beraber dört oğlu boğdurularak öldürülüyor arkadaşlar. Selim Sultan'ın memurlarına teslim olunması da ayrıca zikre şayandır. Çünkü Ulubat Köprüsü mantıkının başka bir dürlüsüdür. Bu daha önce Osman Gazi devirlerinde bir menkıbe. Bu menkıbeye göre Kete tekfurunu Osman Gaziler yakalamak isterlerken bu Kete tekfuru Ulubat tekfuruna sığınıyor.
Osmanlılar da Kete tekfurunu yakalamak için Ulubat'ı kuşatarak tekfuru tespit etmelerini istiyorlar. Ulubat tekfuru benim ve benden sonra gelecek Osmanlı sultanlarının Ulubat Köprüsü'nden geçmememiz şartıyla Kete tekfurunu vereceğini söylüyor. Bu bir menkıbe olarak anlatıla gelmiştir arkadaşlar. Bundan sonra da gerçekten hiçbir Osmanlı Sultanı Ulubat Köprüsü'nden geçmemiştir verdikleri söz bağlamında. Yani bu aslında bir sözünden dönmemekle alakalı bir menkıbe. Bunun bir başka bir türlüsüdür. Şah Tahmasp <clears throat> pederine iade ve teslim etmeyeceğini Bayezid Sultan'a yemin ile vaat etmiş idi. Bizim tarafta teslimde ısrar görülünce güya müçtehide müracaat olundu içtihat için. Müçtehit dahi bir mutat hile-i şer'iyesini, ber mutat düzeltiyorum, ber mutat alışıldığı üzere hile-i şer'iyesini buldu. Pederine teslim olunmayacağı hakkında yemin edilmiş imiş, biraderine teslimde buna dokunur yer yok imiş. Şu meskenet ve cinayeti irtikab etmelerine özür olarak İraniler ehli sünnetten Kerbela faciasının intikamını fiilen ve aynen almak iddiasını ileriye sürmüşlerdir. Şuna mukabil Muharrem sahnelerinde Yezid rolüne feda edilmiş mağdurun pederi, padişahı halifesi namına cellatlar İran Şahı'na 300.000 altın bedel-i celadet veriyor. Güya bu miktar hidmet-i vakıaya bedel olamaz imiş gibi, bu buna yetmezmiş gibi ayrıca mağdurun biraderi, hilafet ve saltanat namzedi bulunan Selim Sultan dahi 100.000 altın ilave eyliyordu. İşte bunu gören Osmanlı biçarelerine eyvah ki İranilerin tesellilerine benzer olsun bir medarı mazeret bile yoktu. Bütün kârımız şiyen şaibe vicdan azabı idi. Evet, hile, azap, şaibe, vicdan azabı idi. Kapkara bir lekeden ibaret idi.
Kosova meydanında eğlendiği vakit ulemanın usullerine, vazifelerine ihanetleri ile asarı imha edilememiş olan tohum-ı fesadın bunca semerat-ı muzırra ve mekruhasından biri de şu facia idi. Evet, bu uzun süre konuşula gelmiş bir facia olarak, bir fesat tohumu olarak kalıyor. Teessüf olunur ki adem-i tekerrürü esbabını düşünmek, yani tekrar etme sebeplerini yok etmek, yani bir daha bunun yaşanmasını engellemek, Sultan Ahmed-i Evvel'in, birinci Ahmet'in gelmesini tacil eylemek lüzumu, yani onun gelmesini acele etmek, beklemek lüzumunu his için ricalimiz şu çirkin ve fazih faciayı bile kafi görememişlerdir. Yani evet, tabi Sultan Ahmet devrini anlatma söylemesinin sebebi bildiğimiz gibi kafes usulüne geçilme söz konusu artık. Bundan sonra zaten Ekber ve Erşet bu tür kardeş ve evlat katillerini aslında engellemek amacıyla Sultan Ahmet devrinde Ekber ve Erşet en büyük ve en olgun sultanın geçmesi karar alınıyor arkadaşlar. Tabi bu zamana kadar beklenmeli miydi dediği bir eleştirisini burada sıralamış. Halbuki Sokullu Mehmet bile bunu düşünmeye vazifedar olan ricalin zümresine dahilen ve vakaya şahiden mevcut bulunuyordu. Evet, bu vakada Mehmet Paşa da, Sokullu Mehmet Paşa da o bölgede bulunuyordu. Tabi eleştiri bu uygulamaların engellenmesi için bu kadar beklenmeli miydi diye kendine has bir eleştiride bulunmuş Mizancı Murat arkadaşlar. Evet, okuduğumuz eserde Faciat-ı Uzma olarak geçen Sultan Süleyman devrinin en büyük hadiseleri olan facia bağlamında Şehzade Mustafa ve Şehzade Bayezid hikayelerini, akıbetlerini Osmanlıca matbu metin okumalarında okumuş olduk. Yine bundan sonra farklı dönemden ve farklı konulardan hem matbu, hem nesih, hem tarih, hem rika, hem divani farklı okumalarla alakalı videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yeni çalışmalarda, yeni okumalarda görüşmek üzere. Selamlar.